Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Seleme'nin daha diğerlerinin rivayet sahihiyle haber vermiş ki Hazreti Hüseyin Taf yani Kerbela'da katledilecektir. Peygamberimiz buyurmuş bunu yani. Haber vermiş. elli sene sonra aynı vak'ay ciğersuz vuku'a gelip o ihbar-ı gaybiyi tasdik etmiş. Allah Allah. elli sene sonra aynı vak'ay ciğersuz, ciğerleri yakan, ciğerleri dağlatan, üstadımız diyor, bin dört yüz senedir ümmeti ağlatan bir hadise. Halbuki vukuundan elli sene önce Peygamberimiz haber vermiş. Zamanı gelince hakikaten vuku bulmuş. elli sene sonra aynı vak'ay ciğersuz vuku'a gelip o ihbar-ı gaybiyi, Peygamberimizin verdiği o haberi tasdik etmiş. Hem mükerreren ihbar etmiş ki benim âli beytim benden sonra yelkavne katlen ve teşriden, yani katle ve belaya ve nefiye maruz kalacaklar ve bir derece izah etmiş, aynen öyle çıkmıştır. Aynen öyle çıkmıştır. Hakikaten ehli beytin başına gelmeyen musibetler kalmamış yani. Madem bunlar kaderde tayin edilmiş yani, Allah Allah bak tesadüfi değil, boşuna değil, hikmetsiz değil. Acaba nedir hikmeti? Değil mi? Şia kardeşlerimiz mesela tamam doğru. Üstadımız da diyor bin dört yüz senedir ağlıyor, ümmet ağlıyor hakikaten. Yani bu ciğersuz hadiseye kimse sevinmez. Ya. Ama bir de hikmeti var demek. Madem kader müsaade ediyor, acaba nedir hikmeti diye burada onu izah etmeye çalışıyor. Şu makamda mühim bir sual vardır ki denilir ki, mühim bir sual. Hazreti Ali o derece hilafete liyakatı olduğu ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a karabeti, en yakın akrabası Hazreti Ali Efendimiz, Peygamberimize en yakın olan insan odur tabi, karabeti ve harikulade cesaret ve ilmiyle beraber neden hilafette takaddüm ettirilmedi? Neden birinci halife seçilmedi? Ve onun hilafeti zamanında, sualin ikinci şıkkı da var. Neden onun hilafeti zamanında İslam çok keşmekeşe mazhar oldu? Öyle ya. Yani en layık o olduğu halde niye birinci halife olmadı? Soruyorlar. O halife olduğu zaman neden Müslümanlar içtimai hayatları karıştı? Çok musibetler, çok belalar ümmetin başına geldi. İki başlı bir sual. Buyur. Kim bu sualin içinden çıkabilir?
Ya kimse buna cevap veremedi şimdiye kadar. Bak diyor, Mehdi gelir aleme adalet getirir. Şimdi biz Azerbaycan'da ben yedi yıl kaldım. Bununla buraları mesela Şialara da okuyorduk. Hepsi eyvallah ediyorlardı böyle aynen. Hatta Vahabilere, şeylere de okuyorduk. Tamam diyorlardı, tamam. Çok enteresan. Yani tabii böyle şimdi siyasilerimiz de elhamdülillah anladı yani bu Şia Sünni meselesini. Yani medar bahsetmemek lazım mesela. İhtilaf meselesi yapmamak lazım yani. Allah Allah. Madem kaderde var, insan biraz düşünerek, biraz şey yaparak hikmetini anlamaya çalışması lazım. Evet, hadise çok üzücü, çok elim. bin dört yüz senedir ümmet ağlıyor hakikaten böyle bir şey nasıl olur diye. Üstadımız da onu soruyor. Nasıl böyle bu vicdan buna müsaade eder diye. Ha bir de hikmet ciheti var. Ne yapalım? El cevap. Ali Beyt'ten bir kutbu azam demiş ki, A Ehli Beyt'ten büyük bir zat, bir kutup, aktap, bir zat demiş ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'nin hilafetini arzu etmiş. Bu Şia kardeşlerimizin Gadirhum dedikleri hadise hayda hakikaten doğru. Yani arzu etmiş Peygamberimiz kendisinden sonra Hazreti Ali'nin başa geçmesini, yani hilafete geçmesini arzu etmiş. Fakat, fakat gayipten ona bildirilmiş ki murad-ı ilahi başkadır. Peygamberimizin üzerinde bir irade var mı yok mu? Var tabi, Allah'ın iradesi. Allah'ın takdiri, tanzimi, tayini ondan evveldir tabi. İn huve illa vahyun yuha. Peygamberimiz Cenab-ı Hakk'ın izni, emri, vahiy olmadan kendisinden hiçbir şey söylemezdi. E buradan niye söylesin ki yani? Evet, arzu etmiş, istemiş ama Peygamberimize bildirilmiş ki murad-ı ilahi başkadır. Ha, o zaman o da arzusunu bırakıp elbette ki Peygamberimiz murad-ı ilahi anladıktan sonra ısrar eder mi? Etmez. O da arzusunu bırakıp murad-ı ilahiye tabi olmuş. Murad-ı ilahinin hikmetlerinden birisi şu olmak gerektir ki, o zaman Cenab-ı Hak bunu niye böyle bunu tayin etti? Bunun hikmeti nedir? Birinci Hazreti Ebubekir, ikinci Hazreti Ömer, üçüncü Hazreti Osman, sonra dördüncü Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh. Şimdi bunun hikmetlerini üstadımız nazara veriyor. Vefat-ı Nebevi'den sonra en ziyade ittifak ve ittihada gelmeye muhtaç olan sahabeler. Çünkü Peygamberimiz vefat edince değil mi? Bir dağılma, bir şey, bir tehlike olabilir. Halbuki o anda çok ittihada, ittifaka muhtaç sahabeler, eğer Hazreti Ali başa geçseydi o anda, Hazreti Ali'nin hilafeti zamanında zuhure gelen hadisatın şehadetiyle ve Hazreti Ali'nin mümaşaatsız, pervasız, zahidane, kahramanane, müstağniyane tavrı ve şöhretgir alem şecaati itibariyle çok zatlarda ve kabilelerde rekabet damarını harekete getirip tefrikaya sebep olmak kaviyen muhtemeldir. Ne kadar da doğru. Çünkü Hazreti Ali hakikaten İslam'ın kılıncı. O zaman savaşlar öyle olurmuş. Önce iki taraftan kahramanlar çıkar üç beş kişi. Önce bir meydanı şey yaparlar. Ondan sonra savaş başlarmış yani. İlk savaşlarda kimi çağırıyor en başta Peygamberimiz Aleyhisselam? Kalk ya Ali diyor. O da evvelallah. Zülfikar'ı bir çekiyor, hemen kafayı uçuruyor. <laughs> Kaç kişinin kafasını böyle uçurmuş. Ama sonra onların torunları, onların oğulları, evlatları, akrabaları hepsi Müslüman olmuş. Müslüman olmuş ama insanlık, insanlık şeyi var ya, hani Hazreti Hamza Efendimiz'i Vahşi öldürdü ya Hazreti Vahşi. Fakat sonradan Müslüman oldu. E Müslüman olunca ne oluyor? Kardeşimiz oluyor. Ama Peygamberimiz de insan ya, ya Vahşi diyor ya. Tamam diyor, sen bizim kardeşimizsin yani. <laughs> Benim amcamı da öldürdün, şehit ettin. Fakat senden ricam diyor, şöyle biraz kenara otursan yani böyle gözümün önüne gelip oturunca hep Hazreti Hamza canlanıyor şeyimde, biraz müteessir oluyorum. Yani bu insanlığın şeyidir bu, bu böyle olur yani. Ha. Onun için Hazreti Vahşi o da anlayış gösteriyor. Böyle Peygamberimizin nazarından biraz daha kenarda ne yapıyor? Oturuyor. Bu insanlığın seciyesinde, şeyinde, fıtratında var. İşte Hazreti Ali Efendimiz de o kahramanlığıyla çok kelleleri uçurduğu için onların torunları, akrabaları hepsi Müslüman olmuş ama ne de olsa Hazreti Ali Efendimiz'e karşı bir hissiyat oluyor da akrabalık cihetinden, şeyden. Gerçi olmaması lazım ama oluyor işte, insanlık bu. İşte bak bunu bir daha okuyorum. Vefat-ı Nebevi'den sonra en ziyade ittifak ve ittihada gelmeye muhtaç olan sahabeler, eğer Hazreti Ali başa geçseydi o anda, Hazreti Ali'nin hilafeti zamanında zuhura gelen hadisatın şehadetiyle, bak Hazreti Ali Efendimiz ta yirmi beş sene sonra halife oluyor, yine o hissiyatlar kabarıyor, yine karışıklıklar çıkıyor yani. Ama o zaman elhamdülillah İslamiyet yayılıyor, neşroluyor, bir zarar vermiyor. Fakat o anda olsaydı, Peygamberimizden hemen sonra bu hadise olsaydı çok büyük zarar olurdu yani, Allah muhafaza. Hazreti Ali'nin mümaşatsız, pervasız, zahidane, kahramanane, müstağniyane tavrı, zahidane yani, aynen Peygamberimiz zamanında, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer zamanında nasıl yaşanmış da öyle yaşayacağız dermiş yani Hazreti Ali Efendimiz. Hiç taviz vermezmiş yani.
Öbür sahabeler derlermiş ki ya Ali böyle o zaman öyleydi, şimdi millet zenginleşti, şimdi şeyler oldu falan. Biraz müsamahalı olmak lazım. Hazreti Ali Efendimiz yani o takvadan, o şeyden taviz vermezmiş yani. Aynen şeyhin zamandaki gibi yaşayacağız dermiş yani. Öyle bir tavır. Zahidane, kahramanane, müstağniyane tavrı ve şöhretkir alem şecaati itibariyle çok zatlarda ve kabilelerde rekabet damarını harekete getirip tefrikaya sebep olmak kaviyen muhtemeldi. Çok büyük ihtimaldi. Bu ihtilaf o zaman olsaydı çok büyük zarar olurdu İslamiyet'e. Hem Hazreti Ali'nin hilafetinin teahhür etmesinin bir sırrı da şudur ki, şimdi Hazreti Ali dördüncü halife olması onun için noksanlık değil, onun kemalatına delildir. Bak Üstad ne güzel izah ediyor. Çünkü neden? Gayet muhtelif akvamın birbirine karışmasıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği gibi sonra inkişaf eden yetmiş üç fırka efkarının esaslarını taşıyan o akvam içinde fitne engiz hadisatın zuhuru zamanında Hazreti Ali gibi harikulade bir cesaret ve feraset sahibi, Haşimi ve Ali Beyt gibi kuvvetli, hürmetli bir kuvvet lazım idi ki dayanabilsin. Evet, dayandı. İlk başta Müslümanlar zaten az, zaten samimi, zaten sadakatli insanlar. Onların idaresi bir derece kolay. Ama sonra çok kavimler, kabileler, o siyasi şeyler, topluluklar mesela İslamiyet'e dahil oluyor. E buyur gel de bunları idare et. Ya onun için Hazreti Ali gibi bir alim, yani ilimde çok ileri, ferasetli, cesaretli, ehli, ehli beytten hem de Haşimi kolundan olacak ki o vaziyete dayanabilsin. Evet, dayandı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği gibi ben Kur'an'ın tenzili için harp ettim. Sen tevili için harp edeceksin. Çok felsefi anlayışlar da ortaya çıkıyor yani. Oo. Hazreti Ali bütün onlara karşı ne yapıyor? Muharebe ediyor yani doğrusunu gösteriyor. Bak ben Kur'an'ın tenzili için harp ettim Peygamberimiz buyuruyor. Sen de tevili için çok sağa sola çekecekler manaları ama sen doğrusunu, doğru yolu gösterip o cihetle harp edeceksin. Hem eğer Hazreti Ali olmasaydı dünya saltanatı Mülük-i Emeviye'yi bütün bütün yoldan çıkarmak muhtemeldi. Halbuki karşılarında Hazreti Ali ve Ali Beyt'i gördükleri için onlara karşı muvazeneye gelmek ve ehli İslam nazarında mevkilerini muhafaza etmek için ister istemez Emeviye devleti reislerinin umumu kendileri olmasa da herhalde teşvik ve tasvipleriyle etbaları ve taraftarları bütün kuvvetleriyle hakaik-i İslamiye'yi ve hakaik-i imaniyeyi ve ahkam-ı Kur'aniyeyi muhafazaya ve neşre çalıştılar. Yüz binlerle müçtehidin-i muhakkikin ve muhaddisin-i kamilin ve evliyalar ve asfiyalar yetiştirdiler. Eğer karşılarında Ali Beyt'in gayet kuvvetli velayet ve diyanet ve kemalatı olmasaydı Abbasilerin ve Emevilerin ahirlerindeki gibi bütün bütün çığırdan çıkmak kaviyen muhtemeldi. Ali Beyt idareden şeyden biraz geri kaldılar ama ümmet onlara olan hürmeti, muhabbeti devam ettiği için Emevi sultanları, Emevi halifeleri o ümmet nazarında muvazeneyi muhafaza etmek için mecburen İslamiyet'e samimi ne yapmışlar? Hizmet etmişler. Yoksa ümmet birden tekrar Ehl-i Beyt'in tarafına kayar, onları ne yapabilirler? Getirebilirler diye onlar kendilerini ne yapıyorlar? Böyle dengeliyorlar yani. Zaten muhalefetin de vazifesi muvazene unsurudur, denge unsuru yani. Ya bak ne büyük, ne büyük hikmetleri varmış ya, Allah Allah. Eğer karşılarında Ali Beyt'in gayet kuvvetli velayet ve diyanet ve kemalatı olmasaydı, yani Emevi Abbasilerin, Abbasilerin ve Emevilerin ahirlerindeki gibi bütün bütün çığırdan çıkmak kaviye muhtemeldi. Başta çığırdan çıkmadılar. Yani Ehl-i Beyt'i bir nevi numune aldılar. Ona göre hareket ettiler. Ama sonradan beş yüz sene sonra artık istikamet bozuldu diyor üstadımız. Ha bu sefer onlar diyelim ırkçılık galebe çaldı yahut da muvazene bozuldu, istikamet kayboldu. Cenab-ı Hak da ne oldu? Türk milletini tekrar İslamiyet'in kılıncı olarak ikinci bir safha, ikinci bir merhade Türkleri imdada gönderdi yani. Bu hadis-i şerifte var. Ümmetim diyor istikametli giderse ona bir sene, bir gün var. Eğer istikametli gitmezse yarım gün var. Üstadımız diyor Araplar istikametle ancak beş yüz sene devam edebildiler. Sonra istikametleri bozuldu ve mağlup oldular. Deccal geldi, yani kimdi o zamanın Deccali? Cengiz ve Hülagu geldi, onları mahvetti, perişan etti. Ya sonra Cenab-ı Hak Osmanlı'yı imdada gönderdi veya Türkleri imdada gönderdi. beş yüz sene de onlar istikametle devam etti değil mi? beş yüz senede onlar, onlarda da istikamet bozuldu. Maalesef Osmanlı'nın son zamanında bazı çalkantılar oldu, bazı istikametsizlikler olunca bu evet bu bu ikinci Deccal da gelip Osmanlı'yı yıktı bu sefer.
Bu asra göre mi Deccal oluyor?
Değil mi mesela? Ha. Bak Peygamberimizin verdiği haberler nasıl zuhur ediyor, nasıl çıkıyor ya Allah Allah. Ama bir başka hadis-i şerifte dünyanın, Sunguravi rahmetli derdi, Osmanlı'dan sonra zaten devre tamam bitmiş. Fakat başka bir hadis-i şerifte dünyanın ömrü kalmasa bile Cenab-ı Hak onu uzatır, Mehdi'yi gönderir, sonra kıyameti koparır. Şimdi demek ki biz Osmanlı'dan sonra ne yapıyoruz? Uzatmaları yaşıyoruz yani. <laughs> Uzatmaları. Şimdi bu devir Mehdi'nin devridir yani. Mehdi ahir zaman. Hakikaten bu son iki asır eski devirlere hiçbir cihetle ne yapmıyor? Benzemiyor yani ya.
Böyle işte. Hazreti Ali'nin torunu değil mi? Ehli Beyt'ten olan bir zat hem ilmiyle hem şeyiyle değil mi? Takvasıyla, ameli, hem yazdığı eserleriyle elbette ki dünyaya bir numune olması lazım. Bu zaman ilim devri, yani fen devri. Sonra düşmanlar da diyor medenileşmiş. Medenilere galebe, galebe çalmak silahla, kılıçla olmaz artık bundan sonra. Ne? Fikirle, ilimle olacak. İşte buyur üstadımız ilimle, fikirle meydana çıktı. Bütün dünyaya meydan okudu. Buyur. En dehşetli mahkemelerde bu risaleler ne oldu? Muhakeme oldu. O zaman hep İslamiyet'e karşı iken hiçbir mahkeme Risale-i Nur'a ceza veremedi. Ve beraat ettirdiler. Hem Afyon Mahkemesi, hem Denizli Mahkemesi, hem Eskişehir Mahkemesi. Bak beraat ettirdiler. Ondan sonra bilirkişi heyetleri tayin ettiler. Bak kimse bir suç bulamadı. Ya böyle işte ilim böyle olur yani. Şimdi burada bak bugün, bugün ümmet, ümmetin en derin meselesidir. Üstadımız diyor, bu Şialık, Sünnilik meselesi ümmetin en derin yarasıdır. Bak kimse de bugüne kadar şey yapamadı. Ama bak üstad çıktı. Buyurun. Allah şahit, herkes şahit. Buyurun gelin. Okuyalım. Buna hiçbir Şia itiraz edebilir mi? Ederse vicdansızlık eder. Hiçbir ehli sünnet itiraz eder mi? Etmez. İşte bak buyurun. İlim bunu hem de hakikati beyan ediyor. Yani öyle hani bir idarecinin konuşması gibi ya kardeşiz işte birbirimize öyle öyle değil. Meselenin hem özüne iniyor, hem sebebini hem vukuunu hem şeylerini izah ediyor. Sonra da hakikati beyan ediyor. Eğer denilse o zaman bir sual daha çıkıyor. Eğer denilse neden Hilafeti İslamiye Âl-i Beyt-i Nebevi'de takarrür etmedi? Halbuki en ziyade layık ve müstahak onlardı. Yine Şia kardeşlerimizin en çok itiraz ettikleri nokta. Esas hilafet Ehl-i Beyt-i Nebevi'de devam etmesi lazımdı. İmamlar devam etmesi lazımdı yani. Neden onlardan alındı? Halbuki en ziyade layık onlardı. El cevap. Saltanat-ı dünyeviye aldatıcıdır. Kur'an'da bir birçok ayetler var dünya saltanatının, dünyanın faniliğinin, aldatıcı olduğunun Cenab-ı Hak kendisi beyan ediyor. E madem böyle aldatıcı dünya onu kendi sevdiği değil mi ehli beytini dünya saltanatında yıpratır mı? Bak hikmetiyle Cenab-ı Hak evet bir musibet veriyor, bir hikmet ama çok büyük hikmetler saklı. El cevap, saltanatı dünyevi aldatıcıdır. Âl-i Beyt ise hakaiki İslamiye'yi ve ahkam-ı Kur'aniye'yi muhafazaya memur idiler. Hilafet ve saltanata geçen ya Nebi gibi masum olmalı Veyahut Hulefe-i Raşidin, dört büyük halife ve Ömer İbni Abdülaziz Emevi ve Mehdi Abbasi gibi harikulade bir zühdü kalbi olmalı ki aldanmasın. Halbuki, halbuki bakın bu numuneleri de var. Halbuki Mısır'da Ali Beyt namında teşekkül eden Devleti Fatimiye hilafeti ve Afrika'da Muvahhidin hükümeti, bu da Ehl-i Beyt'in kurduğu bir hükümet. Ve İran'da Safeviler Devleti, o da Ehl-i Beyt'in. Gösteriyor ki, işte bu devletler gösteriyor ki, buyurun tarihe bakalım. Gösteriyor ki saltanat-ı dünyeviye Ali Beyt'e yaramaz. Vazife-i asliyesi olan hıfz-ı dini ve hizmet-i İslamiyet'i onlara unutturur. Halbuki saltanatı terk ettikleri zaman parlak ve yüksek bir surette İslamiyet'e ve Kur'an'a hizmet etmişler. İşte bunların en büyük numunelerinden birisi Üstadımız bin dokuz yüz yirmi beşten bin dokuz yüz elliye kadar Allah demenin yasak olduğu devirlerde bak mahkemelerde idamla yargılandı. Bu kitaplar öyle şeyde yazılmadı yani, masa başlarında yazılmadı. Hapislerde yazıldı. Mahkemelerde yazıldı. Savaşın içinde yazıldı. Bak böyle bir eseri ne yaptı? Dine ve imana hizmet etti işte. Ya Ehl-i Beyt'in en son imamı işte, buyur. Üstadımız Allah ebediyen razı olsun. İşte bak Hazreti Hasan'ın neslinden gelen aktaplar, hususen Aktab-ı Erbaa ve bilhassa Gavs-ı Azam olan Şeyh Abdülkadir Geylani. Demek Hazreti Hasan'ın neslinden gelenlere kutup aktaplar diyoruz. Ve Hazreti Hüseyin'in neslinden gelen imamlar, onlara da imamlar diyoruz. Hususen Zeynel Abidin ve Cafer-i Sadık ki her biri birer manevi Mehdi hükmüne geçmiş, manevi zulmü ve zulmeti dağıtıp envar-ı Kur'aniyeyi ve hakaik-i imaniyeyi neşretmişler. Ceddi emcetlerinin birer varisi olduklarını göstermişler. Bunların zamanında yaşayan padişahları kim tanıyor şimdi? Kim bahsediyor? Ama bak Abdülkadir Geylani Hazretleri bin, bin seneden fazla geçti. Bu herkes tanıyor, herkes seviyor. Herkes ondan istifade ediyor değil mi? Zeynel Abidin, Cafer-i Sadık Hazretleri ve bütün imamları herkes tanıyor. Herkes onları seviyor ve onlardan istifade ediyor. E o zaman padişah mı olsaydılar yoksa böyle manevi saltanat sahibi mi olsa? Elbette ki bu daha kazançlı. Bu kıyamete kadar, hatta ebediyete kadar devam edecek bir saltanat. Ya iyi ki Cenab-ı Hak onları o saltanattan muhafaza etmiş yani. Onun için Şia kardeşlerimiz bu konuda çok ısrar etmesinler, çok üzülmesinler yani. Allah'a şükretsinler ki Cenab-ı Hak Ehli Beyt'i ne yapmış? Kendi dinine, kendi Kur'an'ına hadim etmiş yani. Manevi saltanata tayin etmiş onları. Bu bir iftihar vesilesidir. Bu bir sevinç vesilesidir yani. Elhamdülillah. Ya eğer denilse mübarek İslamiyet ve nurani asr-ı saadetin başına, son paragraf biraz uzadı yazdır biliyorum. Ama şu paragrafı da okuyalım bitirsin.
Eğer denilse mübarek İslamiyet ve nurani asr-ı saadetin başına gelen o dehşetli kanlı fitnenin hikmeti ve veçhi rahmeti nedir? Çünkü onlar kahra layık değil idiler. Sualler de böyle üstünkörü sualler değil. Yani en can damarını soruyor üstadımız yani. Evet böyle. Bundan öteye bir sual olamaz. Mübarek İslamiyet ve nurani asr-ı saadetin başına gelen o dehşetli kanlı fitnenin hikmeti ve veçhi rahmeti nedir? Çünkü onlar kahra layık değil idiler. Ehl-i Beyt kahra layık değildi elbette ki. Tam da İslamiyet'in tam böyle yeni yeşerdiği dönemlerde öyle acı bir hadise bu Müslümanların başına gelmesi, acaba bunun hikmeti nedir? El cevap. Allah Allah. El cevap, nasıl ki baharda dehşetli yağmurlu bir fırtına her taife-i nebatatın, tohumların, ağaçların istidatlarını tahrik eder, inkişaf ettirir. Her biri kendine mahsus çiçek açar, fıtri birer vazife başına geçer. Öyle de sahabe ve tabiinin başına gelen fitne dahi çekirdekler hükmündeki muhtelif ayrı ayrı istidatları tahrik edip kamçıladı. İslamiyet tehlikededir, yangın var diye her taifeyi korkuttu, İslamiyet'in hıfzına koşturdu. Her biri kendi istidadına göre camia İslamiyet'in kesretli ve muhtelif vazifelerinden bir vazifeyi omuzuna aldı. Kemali ciddiyetle çalıştı. Bir kısmı hadislerin muhafazasına, bir kısmı şeriatın muhafazasına, bir kısmı hakaik-i imaniyenin muhafazasına, bir kısmı Kur'an'ın muhafazasına çalıştı ve hakeza. Her bir taife bir hizmete girdi. Vazife-i İslamiyet'te hummalı bir surette sahi ettiler. Muhtelif renklerde çok çiçekler açıldı. <coughs> Pek geniş olan alem-i İslamiyet'in aktarına, her tarafına bir o fırtına ile tohumlar atıldı. O fırtına ile tohumlar atıldı. Yarı yeri gülistan'a çevirdi. Fakat maalesef o güller ve gülistan içinde ehli bid'a fırkalarının dikenleri dahi çıktı. Çünkü daire genişleyince bid'alar maalesef çoğalıyor. Ama şimdi İslamiyet gibi bir nur, bir hakikat herhalde Mekke'ye, Medine'ye mahsus kalamaz. Ne yapması lazım? Dünyaya yayılması lazım. O zaman şartlarını düşünün. bin dört yüz sene evvel televizyon yok, telefon yok, haberleşme yok, ulaşım yok, yok, yok. E nasıl olacak, nasıl yayılacak? Cenab-ı Hak bir fırtına veriyor, bir yangın çıkarıyor değil mi? Diyorlar sahabeler kaç? yüz yirmi bin. Veda haccında yüz yirmi bin sahabe varmış bir rivayete göre. Sadece on bin kişi Medine'de vefat ediyor. Öbürler nerede? yüz bini dünyanın her tarafına dağılıyorlar. Ve her biri gittikleri yerlere ne yapıyorlar? İslamiyet'i yayıyorlar. Allah razı olsun yani. Bak eğer onlar buralara gelmeseydi biz bu nurdan, bu hakikatten mahrum kalacaktık yani.
Evet, hadise üzüntülü. Yani acı ama netice itibarıyla o kazançlı. Çok hikmetli, çok bereketli. Ha, nasıl tohumu atıyorsun toprağa, o attığın tohum çürüyor, mahvoluyor ama bir netice veriyor ki o koca bir ağaç ondan çıkıyor, binlerce onun gibi tohumları elde ediyoruz yani. Bak onlar da zaten insanların ömrü belli değil mi? Mesela altmış yetmiş sene yaşıyorlar. E orada kalsaydılar yine vefat edeceklerdi. Ama o musibetlerle dünyanın her tarafına dağılıp hem mücadele etmişler, hem İslamiyet'i yaymışlar, hem de şehit olmuşlar. Sahabelikleriyle beraber değil mi? Sahabelik zaten yetişilmez bir makam. Bir de şehit olup İslam nurunu dünyanın her tarafına yaymışlar. Allah ebediyen razı olsun. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin. Güya desti kudret, bak son cümle. Güya desti kudret, mal Allah'ın, mülk Allah'ın. İstediği gibi tasarruf eder yani. Kimse buna itiraz edemez. Güya desti kudret celal ile o asrı çalkaladı. Şiddetli tahrik edip çevirdi. Ehli himmeti gayrete getirip elektriklendirdi. O hareketten gelen bir kuvve-i anil merkeziye ile pek çok münevver müçtehitleri ve nurani muhaddisleri, kutsi hafızları, asfiyaları, aktapları alem-i İslam'ın aktarına uçurdu, hicret ettirdi. Şarktan garba kadar ehli İslam'ı heyecana getirip Kur'an'ın hazinelerinden istifade için gözlerini açtırdı diyor. Bizim Allah selamet versin Seyit Elmas vardı. Tabi Seyit, zaten Seyitleri hepimiz seviyoruz. Hakikaten böyle cana yakın insan ciğerlerine basmak istiyor. E, gidiyoruz Mekke'ye, orada görüyoruz. Ya Seyit Elmas böyle biz her zaman Mekke'ye gelemiyoruz. Gel biraz da sen Türkiye'ye gel. Da biz seni oralarda da görelim, şey edelim. Ya diyor bu Mekke bırakılır mı diyor kardeşim diyor. Mekke'den ayrılmak olur mu <laughs> diyor ya. Sen diyor nesin? Ne konuşuyorsun diyor ya. Allah Allah. Ey Allahu Ekber ya. Sonra tabii ilk zaman Risale-i Nur'u tabii tanımış, daha okumamış. Sonra elhamdülillah okuyunca ha demek ki <laughs> geldi. Elhamdülillah demiş ya bu nurları neşretmek lazım kardeşim işte. E Mekke'den gelen alimleri herkes dinliyor. O zaman hadi yallah. Hem Endonezya'ya gitti hem Türkiye'ye geldi. Çok da istifadeli oldu yani. E hakikaten öyle olmazsa Mekke'den kim ayrılmak ister? Benim yeni yeğenim bu sefer hacca gitmiş. Ya bu kadar sıcakta şeyde ne zaman dönüyorsunuz? Dayı diyor inşallah uzatmaya çalışıyoruz. Allah Allah bu sıcakta. Ya diyor vallahi insan buradan ayrılmak istemiyor. E vallahi çok doğru. <laughs> Kimse oradan ayrılmak istemez. Eğer o hadiseler olmasaydı vallahi herkes orada kalır. Biz de burada bu nurdan mahrum kalırdık. Ya onun için Cenab-ı Hakk'ın hikmetinden sual olmaz.
Cenab-ı Hak yani nasıl yapmışsa çok büyük maslahat, çok büyük hikmetler. Güya bir daha okuyorum, bitiriyorum. Güya desti kudret celal ile o asrı çalkaladı. Şiddetle tahrik edip çevirdi. Ehli himmeti gayrete getirip elektrikle, elektriklendirdi. O hareketten gelen bir nevi bir kuvve-i anil merkeziye ile pek çok münevver müçtehitleri ve nurani muhaddisleri, kutsi hafızları, asfiyaları, aktapları alem-i İslam'ın aktarına uçurdu, hicret ettirdi. Şarktan garba kadar ehli İslam'ı heyecana getirip Kur'an'ın hazinelerinden istifade için gözlerini açtırdı. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.